Merhabalar sevgili dostlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Akrep ve yükselen akrepler. Sevgili dostlarım, bu açılım sizin için olacak. Zamansız zamandan bir kahve falı, sonrasında tarot mesajlarınıza bakacağız. Hadi bakalım o niyetler tutulsun, güzel gönüllerden niyetlerinizi edin sevgili dostum. Ben de sizler için şöyle açıp yorumlamaya başlayayım. Şöyle kaldırıyorum. İşte bura niyetleriniz, istekleriniz. Sevgili dostlar, o kadar güzel, temiz gönlünüz çıkmış ki. Yani sanki bu fal size anlatacak gibi de çıkmış, öyle hissettim. Çok güzel, temiz, aydınlık bir döneme geçiyorsun. Bir kafa karışıklığı veya hani böyle endişelendiğin bir durum varsa artık sana netleşmeler geliyor. Hayat biraz daha net şeyler sunacak sana. Şöyle alt tarafa baktığım zaman o kadar değişik harfler gelmiş ki, hem de bir fil gibi de gelmiş. Şimdi e, şurada bir M harfi, aşağıda bir S harfi ve A harfi gelmiş. Sevgili dostlarım, bir de L harfi gelmiş. İsminde soy isminde bu harfler olan kişilerle iş yapacak veya e, ilişki yaşıyor olabilirsiniz. E, istenmeyen durumlar yaşanmış olabilir ama hemen akabinde sanki bir toparlanma süreci geliyor. Bu harflerin üstünde bir fil geldi. Fil bolluk berekettir. Hanene çekeceğin güzelliktir, mutluluktur sevgili dostum. Böyle bir harfler çıkmış, görebiliyor musunuz? Bu harfler aslında sizinle e, görüşmek isteyen hani bir insan olabilir. İsminde soy isminde bu harfleri taşıyor olabilir. E, bir iş yapılacak da olabilir. Ona da değinelim. Şöyle bakıyorum. Umutla beklediğin bir şey var. Çok olmasını istediğin bir şey var. Bu noktada sanki umutla beklediğin şeyler birden fazla olabilir. Teker teker gerçekleşecek gibi. Hane içerisine giren birden fazla haberin var sevgili dostum. Hepsi birbirinden güzel gibi çıkmış. Ve şurada sen bekleyiş aşamasındasın. Bekleme sürecindesin. E, bu haberle birlikte sanki harekete geçme var. Yollara çıkılıyor gibi. Görebildiniz mi? O haberlerle, o fırsatlarla belki bir ayağa kalkıştır bu. Yani belki bir e, hüsrana uğradın. Bitti diye düşündün. Belki hani maddiyatın e, güzel değildi. İş noktasında sıkıntılar yaşıyordun. İlişki noktasında, sağlık noktasında sıkıntılar yaşıyordun. Şu gelen güzelliklerle şöyle bir yola çıkışın, hayata tekrardan başka bir e, perspektiften bakmak sizi rahatlatacak olabilir. Burada sevgili dostum iki insanın görüşmesi var. Çok sıcak, samimi bir ilişki olabilir. Özel hayatınız adına olabilir. Kısmet arayan bir dostumsan sana uygun bir kısmet olabilir. Böyle bir süreç. Şuralarda da sevdiğiniz insanlarla görüşüyorsunuz. Öyle bir durum çıkmış.
Ayağınızı öyle bir yere atmışsınız ki sevgili dostum. Bu ayağını attığın yer her neyse. Ee, burası sana bolluk bereket getirecek. Buradan maddiyatın çoğalacak. Yani ben şu an e, düşündüğün ya da işte başladığın her neyse, seçtiğin her neyse, hangi yolsa burası sana hayırlar, uğurlar getirecek gibi hissettim. <clears throat> Sıraya geçmiş insanlar çıkmış. E, sanki ilk ön sıralarda e, siz varsınız veya çocuklarınızla ilgili dinliyorsanız eğitimleriyle ilgili bir başarı olabilir sevgili dostum. Böyle bir zaman geçireceksiniz. Kalbinizdeki sıkıntılar, dertler, kaygılar geçmiş, görebiliyor musunuz? Artık o kafan berraklaşacak. Kalbin berrak, e, berraklaşacak. Böyle bir e, ruh dinginliği de olabilir. Ruhun arınması da olabilir. Sanki ben böyle hissettim. Maneviyatınız adına da sanki güçlü bir zaman yaşayacaksın. Hadi bakalım alt tabağımıza. Niyetlerimizi, isteklerimizi tutuyoruz. Hadi bakalım neler gelecek size. Evet, şöyle bir niyetin o kadar dolu dolu aktı ki, o kadar güzel gelişerek geliyor ki bu niyetini, bu isteğini İnşallah yaşayacaksın, göreceksin. Sonu da hayırlara çıkacak inşallah. Şöyle bakalım. Sevgili dostlar, yaşça büyük, sizden yaşça büyük bir insandan sanki yardım ve destek geliyor gibi. Sıkıntılı durumlarınız eğer bir kişiye bağlıysa, bir kişinin yapmasına, bir kişinin olmasına, bir kişinin desteğine bağlıysa bu destek geliyor. Bu insan sizin kapınıza kadar gelmiş bir insan. Çok da böyle yüce gönüllü bir insan olarak çıkmış. Çok uzun çıkmış. Yani şuranızı, şurayı bir hane olarak düşünürsen hanenizin boyunca bir insan. Gözünüzde yükselttiğiniz bir insan da olabilir ama bu maneviyatı çok güçlü bir insan. Bu belki ilahi olanın desteği de olabilir. Bu kadar büyük çıkmasını ben buna da yorumlayacağım. Arkasında şöyle sepetin içinde sanki bir haber, bir bebek, bir kuş, böyle bir silüet çıkmış. Burada alacağın haber çok güzel. Haneni etkileyecek. Böyle ses getirecek olaylar yaşayacaksın sanki. Birazcık derinden yaşayacaksın. Yani birazcık e, hani toparlanma süreci. Hayatınızla ilgili güzel gelişmeler e, hayatınızı güzel yönde etkileyecek bir e, haber diyelim buraya. Çok güzel bir şey gelmiş. Sanki şöyle de hissettim. Yani ettiğin duan kapında gibi.
Böyle bir zaman yaşayacaksınız. İki kişinin haneye gelişi, bir de çocuk çıkmış. İki kişi ve bir de çocuk e, sanki misafiriniz olabilir. Uzak yollardan geliyorlar sevgili dostum. Aile içi e, bir sıkıntıdan arınıyor. Dediğimiz gibi kafan da rahatlayacak. Şurada bir göz nazar. Buna dikkat edin. Ondan dolayı bazı sıkıntılar yaşanıyor olabilir. Hane içi biraz ondan dolayı etkileniyor olabilir. Buna dikkat etmenizde fayda var. Hadi bakalım. Tarot çekiyoruz sevgili dostlar. Şimdi bu noktada da tabii ki niyetlerinizi tutabilirsiniz. Hadi bakalım. Aklınızdaki, gönlünüzdeki kişi. Enerjisi, onun enerjisi için çekiyorum. Vatan kartımızı alıyoruz. Şöyle bir bakalım neler gelecek. Evet. Şöyle bir de melek tarotumuzdan seçelim. Şu aradan sizler için bir kart seçiyorum. Şöyle bakıyorum ve şimdi sevgili dostlar, hain bir insanın ee, bir hani kalleşlik derler ya, böyle bir şeyine rast gelmiş olabilirsiniz. Ya da hayat sizden bir şeylerinizi almış. Belki sağlıksal açıdan bir e, kendini kötü hissetme, belki maddi açıdan, belki de ilişkiniz açısından kendinizi kötü hissettiğiniz bir dönemden geçiyor olabilirsiniz. Ama burada bir şeylerinizi zorla alan, bir şeylerinizi hainlikle alan bir insan çıkmış. Bu noktaya dikkat edin. Ve sevgili dostlar, hani dedik ya, e, senin bir duan var. Sanki kapı boyunca bir insan çıktı. Bu dualarınız olabilir dedik ya, işte bunu söylemek istedik. Yani e, burada bulutların arasından uzanan bir e, sana fırsat var. Sanki bir mucize geliyor gibi. Sanki senin hayatını derinden etkileyecek bir olay yaşanacak ve hayatının geriye kalanını çok güçlü şekilde yaşayacaksın. Çok daha lüks yaşayacaksın, çok daha güzel yaşayacaksın. Kader çarkı senin için dönüyor.
Artık olmaz dediklerinin oluşunu seyredecek gibisin. Ee, hani e, ilk üç sıradasın, hani e, sıraya geçmişsiniz. Belki çocuklarınızla alakalı bir başarı dedik ya. Bakın burada bir taç kılıca geçirilmiş, gördünüz mü? Bu bir başarıdır. Eğitim noktasında, kariyer noktasında, belki iş noktasında alacağınız bir başarı sizinle. Evet sevgili dostlar. Şurada da şuraya da değinmek istiyorum. Sanki yapılan bir iş hatalı yapılmış gibi ya da hatalı yapılmaya çalışılıyor. Buna bir tekrar dön, göz at. Ee, böyle bir enerjili kart gelmiş. Biraz e, hani kendinden haberdar olmayan, ne yaptığını pek bilmeyen bir insan e, çıkmış. Ayakları tam sağlam basmıyor. Bu noktada ama güneşin arkadan çıkması yine de bu konunuzu tekrar toparlayacaksınız demek. E, böyle bir yorum yapalım. Şimdi şurada da aşıklar kartı geldi. Sevgili dostlar, sanki sevdiğiniz insanla özlem giderecek olabilirsiniz burada. Yani sevdiğiniz eşiniz, çocuğunuz, e, belki işte ilişkiniz adına özlediğiniz kimse, onunla daha samimi, daha e, böyle güzel e, paylaşımlar yapacağınız, güzel bir zaman geçireceğiniz bir e, dönem yaşayacaksınız. Aynı zamanda hani tutkulu bir başlangıçtır bura. Tutkuyla, e, tutkulu bir başlangıçla bir ilişki yaşayacak olabilirsiniz. Biraz daha arzular ön planda gibi çıkmış. Su dörtlüsü geldi sevgili dostlarım. Şöyle bakıyorum. Kaçırılan bir fırsat, hoşnutsuzluk ve sıkıntı, gözlerini fırsatlara aç. Şimdi sevgili dostum, su bolluk, bereket, temizliktir, arınmaktır. Çok güzel geldi aslında. Şimdi kaçırılan bir fırsattan dolayı, yani belki bir insanın hatası yüzünden kaçırdın. Yani tam bu işim olacaktı ama şu insan çomak soktu diye düşündüğüm bir iş veya ilişki olabilir. Ee, ama bu noktada tekrardan bu fırsatı yakalayacaksın. Kader çarkı senin için dönüyor dedik. Ve hani gözlerini dört aç. Ee, bu gelecek olanı bekle. Ona göre hareket et. Burada çok güzel suda yüzen bir deniz kızı. Kupanın içinden çıkıyor gibi böyle muhteşem bir görüntü geldi. Sevgili dostlarım, içinizi gönlünüzü rahat tutun. İnşallah güzel olan sizler için gelecek. Hadi bakalım. Şöyle bakıyorum. Eril dişil mesajı çektik. Sen benim ruh eşimsin. Bizi zorlayan hep karmalarımız geldi. Evet sevgili dostlarım, şimdi bu kişi hani şey deriz ya, bir elmanın iki yarısı veya işte gece ve gündüz, siz birbirinizi tamamlıyorsunuz. Aslında siz birbirinizin e, kalbinden, dilinden çok iyi anlıyorsunuz. Ne istediğinden, ne istemediğinden, nelerden hoşlandığından çok e, böyle birbirinizi tamamlayan bir çiftsiniz.
Belki e, hani ayrılıklar, kopukluklar yaşanıyor olabilir. Kırgınlıklar, küslükler yaşanıyor olabilir ama e, şurada bir e, aşıklar kartı geldiğim için dolu dolu yaşayacaksınız. Sanki bu kişi tekrar dönüp e, o boşta geçen zamanın telafisini yapacak gibi hissettim ben. Bir haber gelebilir. Bu şekilde e, bir diziliş geldi. Bu şekilde enerjili kartlar geldi. Sizler için yorumumuzu yaptık. İnşallah diğer açılımlarda görüşmek üzere. O zamana dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.